Taşırlar böyle şeyden taşınır. O kamçı, şu gördüğünüz.
Evet, bu değil mi şu?
Evet.
Oo, ne güzel, ne güzel, harika.
At, eski atında gümüş kamçı. Bu tabii o, o zaman da bir şey vardı, zevki vardı.
Peki şey derler, meşhurdur, Zamantının atı da meşhurdur, Zamantılı'nın at sevgisi de meşhurdur.
Tabii bilhassa uzun yayla.
Uzun yaylada değil mi?
Bizim burası tam Zamantı uzun yayla arasında bu köy.
Evet, evet.
Eskiden çok iyi atlarımız olurdu.
Ne kadar güzel. Evet, evet.
Bu dağlarda, bizim dağlarda sürüyle yılkı yayılır, yılkı derlerdi.
Evet.
At sürüsü. Moderndi. Mesela Pınarbaşı'nda e, sergi olurdu her sene, sergi açılırdı. O zaman ordunun, ordu gelirdi orada beğenir, e, at satarlardı, ordu at alırdı. Besleler hususi orduya at verilirdi. Şimdiki yani motorize e, birlik yerine o zamanlar şey vardı, kuvvetli atlar vardı.
Evet.
Top çeker, tam şey falan filan vesaire.
Evet, evet.
Suvari birlikleri.
Evet.
Onlar için uzun yayla orduya epey at verirdi.
Evet.
Bizim bu dağlarda sürülerle şey yapardı, yayılırdık, yılkı yayılırdı.
Ama şimdi yok değil mi?
Şimdi hiç binecek evde, evde yok şimdi.
Nesli gitti.
Herkes.
<laughs> Peki burada bir e, tabanca öyle mi?
Tamamen kal. Tabanca, eski tabanca.
Bir kirkit herhalde bu. Tarak mı diyorsunuz, kirkit mi diyorsunuz?
Kirkit, ha, kirkit. <laughs> Şu halıyı tokurken.
Kirkit mi deniyor, tarak mı?
Kirkit, evet.
Kirkit değil mi? Kirkit, evet.
Halı kirkiti.
Peki bu nedir? Bu da sembolik var yine.
O da e, sembolik yaba, onun büyüğü dışarıda var zannedersem.
Yaba dışarıda vardı. <laughs>
Saman doldurmak için.
Böyle içine savururlar, kaldır kaldır.
Evet.
Anlatım şöyle.
Evet, eğerimiz oradaymış. Oraya geçelim. Ee, evet.
Bunu bir defa çekti, şu kapıyı koydular şeyin üzerine, orada çektiler.
Öyle mi? Şunu.
<laughs> Ya.
Evet, bu.
Öyle nasıl güzel olursa işinize geliyorsa anlayalım.
Evet.
Bu eğer.
Evet.
Eğerin de.
Nereden geldi bu yer?
Bu eskiden kalma.
Eskiden Atadağlar'dan kalma, öyle mi?
Eskiden.
Evet.
Adalardan kalma.
Evet.
Çerkez yani, Çerkez değil.
Çerkez yeri.
Şimdi yaşım itibariyle belki şey etmez, gençler ata, ata pek bilmezler.
Evet. Ne kadar güzel. Hı hı.
Biz atı iyi biliriz. At zamanında yetiştik.
Evet. Hı hı.
dokuz yüz işte elliden sonra artık at ortadan kalktı.
Evet.
Yeni motorize.
Evet. Zaten e, Zamantı'da at deyince sohbet yarım saat uzuyor. Çünkü <laughs> herkesin gönlü atta yani. Atın önemli bir yeri var.
Çok iyi bizim ata, ata e, sporlarımızdan cirit oynanırdı.
<laughs> Evet.
Şimdi bazen televizyonlarda seyrediyoruz. Ee, Erzurum, Bayburt, o havalide cirit oynuyorlar. Konya'da icat ediyor. Onlar hususi at getiriyor. Bizim orada o zaman herkesin altında at olurdu. Düğünlerde efendim mutlaka her düğünde cirit oynanırdı.
Evet.
Çok ünlü şeyler vardı o zamanlar, oyuncular vardı.